Herkese selam arkadaşlar. Bugün karşımızda Hotel Architect var. Gayet güzel bir oyun, temiz bir oyun. Hemen settings'e bakalım neler var video ayarlarında. Highest'ta oynuyorum. Highest'ta oynamam e, bilgisayarın ekran kartını biraz yakıyor diyebilirim. Kasayı ısıtıyor diyebilirim. E, o yüzden Highest'ta oynayan arkadaşlar e, laptopta oynuyorlarsa laptop ısınacaktır. Bundan haberleri olsun. Bu arada e, R T X üç bin altmış var demiş miydim bilmiyorum. Audio tarafında müziği kıstım ben. Kontrollerde çok fazla bir şey yok ama gayet güzel bir arayüz var. Çok fazla bir şey yok derken bayağı şey varmış. Evet, Türkçe yok maalesef şu anda. Türkçe olmasını beklerdim. Belki ileride gelir bilmiyorum. Ee, biraz oynadım oyunu. Oyun gerçekten e, alınabilir bir oyun diyebilirim. Evet, şu anda böyle bir dünya haritamız var. Bu oyunun başı. İlk burada başlamak zorundayız. Gothenburg'da başlamak zorundayız. Burada da bu şehrin özellikleri var. Mesela hava genelde ılıman bir havası var diyelim buna. Ee, bu tarz bir e, müşterileri çekebiliyor. Buna e, New Scenario deyip başlayabiliriz. Oradaki görevleri yaptıktan sonra Santorini açılacak. Santorini'nin de özelliği bu şekilde. Sonra Paris var. Paris'in özellikleri bu şekilde. Şu anda buraları oynayamıyoruz. Tabii ki yeni şehirler de girecek arkadaşlar. Biz hemen Gothenburg'dan e, New Scenario olarak başlayacağız. E, sizde bunlar çıkmaz şu anda ilk başladığınızda, çünkü ben bunu daha önce oynamıştım. Hemen buraya bir otel ismi vereceğiz. Hemen şöyle diyelim. Vasco Motel diyelim. Gerçi motel dem. Neyse, Vasco Motel diyelim ya. Evet, şehrimiz bu.
Ahoy there! So, psst, I'm over here now.
Evet, bir hoş geldin.
Click on my chat bubble to begin.
Tamam ya, dur. Ne bağırıyorsun abla? Evet. Burayı da şu şekilde A S D olarak e, şey yap diyor. Tamam.
Let's start by learning how to navigate your hotel. Try moving the camera to explore the location.
Evet, bu şekilde de pan yapıyor. Sağ tuş zaten burada söylüyor size. Hemen gidelim.
Well done. Now try rotating the camera.
Evet, kamerayı çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Orta mouse tuşuyla. Bunu da geçelim.
Lastly, you can also zoom in and out. Give it a try.
Q ve E ile de yapabilirdik. Bu arada zoom out, zoom in yapabiliriz. Zoom in bu kadar oluyor en fazla. Zoom out da bu kadar oluyor. Tepeden bakabiliyoruz böyle. Yandan izometrik de bakabiliyoruz. Bunu yaptık ama ben bir şey yapayım mı diyeceğim. Şöyle E S C'ye basıp e, settings'lerden audio'ya geleceğim. Bu şeyin ismi ne acaba ya? Narration olabilir mi? Aynen. Şunu bir yirmiye çekelim. Çok bağırıyor ya. Korkutuyor abla beni.
Great job. I think you now know how to move around.
Heh, şimdi güzel.
As you may have noticed, there is a lack of bedrooms in this hotel.
Evet, şimdi etrafı bir dolaşalım.
To create a new structure, you need to build a foundation. Click on the highlighted icon at the bottom of your screen and drag out a foundation in the marked area.
Okey. Şimdi e, moteli genişleteceğiz. İki tane yeni bir e, yatak odası yapmamız gerekecek. Şu alttan hemen foundation yap diyor. Hemen bir foundation yapalım. Tutorial'ı oynamanız iyi olur.
Perfect. Now we want to split the room into two. Let's drag out some inner walls.
Şimdi bu alanı diyor ikiye böl diyor. Hemen ikiye bölelim. O da burada structure'da inner walls diyor. Yani duvar ekle diyor. Hemen iç duvar ekledik.
Well done. Let's make sure people can access the new rooms by adding doors. Place two singular doors of your choosing on the highlighted areas.
Evet, şimdi diyor ki odaya yeni şeyler eklemek de diyor buradan diyor. Burada pencere, işte single bed nereden çıkıyor? Ha, single bed almamız gerekiyor da tamam, şuraya tıkladık. Merdiven ve asansör, asansör odada ne işi var? Ha, tamam, bölüm olarak düşünelim burayı. Kapıyı seçtik. Kapının da renkleri var arkadaşlar. İstediğiniz renk alabilirsiniz. Ben hemen bunu seçtikten sonra rengi seçiyorum. Tekrar kapıya dokunmam gerekiyor.
Nice.
Evet.
You may be wondering why your new masterpiece is glowing blue. Well, that's because the structure is still a blueprint awaiting construction. Time to call. To call in construction workers, click on the highlighted icon at the bottom left and choose a group size. Bigger groups are more expensive, but get the work done faster. For this amount of work, I would suggest calling the medium-sized group.
Evet, şimdi eleman çağırmamız gerekiyor. İşçi yani. E, işçileri çağırmak da burada iki tane işçi var. Burada altı tane var. Burada on iki tane workers var. E, bunlar da tabii ki saatlik yüz seksen dolar alıyormuş. Bir kere de üç bin dolar alıyorlar. Bizim paramız, e, yukarıda, ortada. Burada bizim giderlerimiz. Buradaki iki tane odamız var ve şu anda müşteri yok. Bu da bizim yıldızlarımız. Bu da, e, bizim reputation, yani nasıl diyelim müşterinin bize verdiği puanlar. Sağ tarafta ise gün ve saat var. Burada fotoğraf çekme modu var. Şunun ne olduğunu henüz bilmiyorum. Renk seçebiliriz herhalde falan. Burada oyunun hızını ayarlıyoruz. Burası kartlar arkadaşlar. Burası da kuş bakışı. Evet, ne tarafa gideceğimiz şey herhalde. O burayı tam anlamadım. Neyse, orayı siz anlarsınız. Ben şu anda bunu çağırıyorum.
Good choice.
Evet, elemanlar gelecekler birazdan. Ah, geldiler. Animasyonlar gayet güzel. altı tane eleman geldi. Buradan eşyaları alıyorlar ve şu anda foundation duvarları ve yerleri yapacaklar. Biz de otelimizi şöyle bir gezelim. Burası resepsiyon alanımız, burası restoran alanımız, burası mutfak olacak. Burası bizim, e, çamaşırhane, burası staff room, elemanların dinlendiği oda. Burası da maintenance bölümü. Buraya da bir, e, usta alacağız. Mesela kalorifer arızalandı da girip tamir edecek. Tabii ki her yerin ayrı elemanları var. Odaları yapıyorlar. Şurada zaten iki tane hazır odamız var. Bu odanın kendi tuvaletleri varmış yahu. Vay. Evet, burası da genel banyomuz. Aşağı yukarı bitiriyorlar şu anda, bakalım. Şu an duvarları yapıyorlar. Güzel. Evet, biraz yavaşlar. Tabii ki oyunu hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Evet, burası bitti.
Awesome! The structure is complete. But did you notice your workers spent valuable time moving to and from their trucks to fetch materials? I have a... To make the construction process more efficient, you can place out material sites near your blueprint.
Evet, şimdi yeni bir şey yapacağız.
This will reduce the travel distance needed to fetch Excellent!
Şunu, evet, material site'ı almamız gerekiyor.
The next step is to customize the floor and walls of the new rooms. Choose your preferred surface materials and place them in the highlighted areas.
Evet, şimdi bu duvarları ve yerleri boyamamız gerekiyor. Foundation'la iş bitmiyor. Yeni yerimiz açıldı. Şurası duvarları boya diyor. Hemen Shift'e basıp e, tabii ki buradan bir şey seçmemiz gerekecek. Bence şöyle bir gri olsun diyeyim. Ya, ya da mavi olsun. Hemen Shift'e tıkladım. Duvara tıkladım. Shift'i basılı tutuyorum. Duvara tıklıyorum. Şu anda gelip buraları boyayacaklar. E, tabii bir de yeri boyayalım. Yere de halı almak iyi olur. Evet, halının da renkleri var. Ben bunu seçtim. Shift'e basılı tutuyorum. Hemen sol klik yapıyorum.
Ah, nice. The rooms are now far more interesting.
Buraları da böyle yap dedim. Aha, bunlar da duvarları tek tek boyuyorlar mübarek. O zaman hemen hızlandıralım. Evet, halılar döşendi. Duvarlar tamam. Şimdi bize bakalım ne görev verecek.
Now it's time to actually designate your new rooms as bed. By zoning an area, you unlock zone-specific functionality and items.
Evet.
Zoning also helps guests and staff to know what kind of activities are to be expected in certain areas.
Şimdi yaptığımız her... E, bu kadın konuşursa ben nasıl konuşacağım ya?
Let's zone your newly built rooms into bedroom zones.
Tamam be, tamam be. Evet, şimdi her genişletmede bir bölüm belirlememiz gerekiyor. Mesela burası yaptık diyelim. Burasının banyo olduğunu belirtmemiz gerekiyor. O yüzden zone bölümünden burayı bedroom olarak belirtmem gerekiyor. Shift'e basılı tutup buraları bedroom yaptım.
Well done. However, the red warning icon pulsating above the bedrooms is indicating the zone is lacking required items. Select the bedroom zone, click on the floor, to see exactly what's lacking.
Bu ne yapıyor tam olarak bilmiyorum ama evet, şimdi bu alanları belirledik. Ama bu alanları belirledik.
The highlighted section to the right shows which required items are missing.
Bu alanların bedroom olması için şunlar gerekiyor diyor.
Click on the section or the items button to open the items menu. This menu shows you all the items available to buy.
Onu da buradan alıyoruz. Yatağın renkleri de var.
You can sort and filter items using the buttons above the list or by clicking on a zone within your hotel.
Madem mavi yaptık, burayı mavi yapalım.
Try buying and placing the missing items in your bedrooms now.
Gardırop alıyoruz şu anda. Gardıropların da renkleri var ama ben hemen hızlıca yerleştiriyorum ve şunu koymamız lazım. Case standları, onu da buraya koyuyorum. Güzel. Büyük ihtimalle burası da oldu.
Yeni elemanlar buradan alabilirsiniz tabii ki. Bu odanızın puanını daha da arttıracak. Müşteri ne kadar memnun kalırsa o kadar yüksek puan verecek. Tabii bunların hepsi maliyet arkadaşlar.
Splendid.
Dikkat edin.
Hey, you have construction workers hanging around, not working. At times like this, when you don't have any work for them, they will just stroll around, costing you money. Send them home immediately.
Evet, bu elemanları diyor geri yolla diyor. Bunların daha yapacak bir şey yok diyor. Eğer her kaldığı saat başı diyor sizden para alacak. Doğru. Buradan hemen geri yolluyoruz. Güle güle kardeşim. Bunları geri yolladık. Güzel.
That's better. Only call in construction. As you may have noticed, beds are delivered without sheets and towel holders without towels. Trust me. To deliver fresh sheets and towels to your guests, you need to set up a proper laundry chain. For this, you need a laundry room and cleaners. Therefore, it is now time to hire. Follow the highlighted windows to inspect your prospecting candidates.
Evet, şimdi bizim elemanlar almamız gerekiyor.
All candidates have a certain experience level and unique attributes that will affect the quality of your work.
Buradan cleaner al diyor.
Hire a cleaner of your choosing.
Cleaner'ların da burada puanları var ve burada neler yapabildikleri var, attribute'ları. Mesela bunun iki attribute'u var. Bunun karizmatikmiş, dengeliymiş, dance neyse artık. Bence şu olabilir mesela. Bunu ben beğendim. Bunu hire yapıyorum ve buraya yerleştiriyorum.
There you go.
Çünkü servis alanı burası.
Cleaners work all over your hotel, so there's no need to assign them to any particular zone.
Buraya koyarsam e, şaşırır ve bur- benim görevim burası değil der.
Besides doing laundry, cleaners make sure to help keep rooms, floors, and items clean.
Güzel.
As with all staff, when cleaners complete a task, they will receive experience points, X P, that add up to reaching higher skill levels. High-level staff generally perform.
Evet, ben şunu şöyle yapayım ki hemen size hızlıca aktarabileyim. <laughs> En güzeli bu. Şimdi de diyor ki yeni elemanlar alacaksın diyor. Yeni elemanlardan biri de maintenance, yani tamir eden eleman. Mesela kalorifer bozulsa hemen gidip yapacak. Bu karizmatikmiş, elektrik, speed recovery falanmış. Wow, bunda da üç tane şey var. Tekno, bence hemen şunu bir alalım. Ve bunu doğru yere yerleştirmem gerekiyor burası. Güzel, bunu da yaptıktan sonra bu elemanda bozulan eşyaları, aletleri, banyo artık neresi varsa onları tamir edecek. Şimdi yeni eleman diyor. Yeni elemanımız da resepsiyonist, tabii bu da önemli. Resepsiyonun biraz karizmatik olması gerekir, evet bence. Vay, Kind Hearted da güzelmiş.
Bu daha güzel. Tabii bunlar pahalı. Bence otel için iyisini almak lazım. Müşteri deneyimi önemli. Resepsiyonisti de aldık. Bize yeni bir hediye verdi. Görevleri yaptığımız için. Onlar da şuradan, e, şey oluyor. Neler yaptığımızı buradan şey yapıyor. Mesela on tane ne diyor? Restoranda on tane servis yaptığımızda bize şu ödülü verecek. Mesela Santorini'nin açılması için şunları yapmamız gerekiyor. Burada altı tane oda yap diyor mesela. En az altı tane oda. Burada da on tane gym workout olması gerekir diyor. Yani, e, bu otomattan koy diyor. on tane bunun kullanılması gerekiyor. Burada üç tane upgrade yap diyor. Şu da sporty, e, müşterilerin gelmesini sağla diyor. Onlar da tabii ki gelir mi bilmiyorum ama daha çok nasıl diyeyim backpack'ler geliyor, sırt çantalılar geliyor ama sportiler de gelir. Gelmez diye bir şey yok. Şimdi bizden istediği görev ne? Bizden istediği görev... Ha, şunu diyordu. Zaten bunu açtım ben size. Hemen gidelim başka bir göreve. Buradaki görevimizde şu an evet itemları almamız gerekiyor. Hani şu şeyi açtık ya, hediyeyi. Bu hediyeden buraya bir tane koyalım. Bunlar müşteriyi hoşnut tutacak şeyler. Hemen şunları da şöyle bir koyalım. Güzel. Bunları koyduk ama şimdi eleman çağırmamız gerekecek. Onun için hemen ikilik bir eleman çağırıyorum ben. İkilik elemanlar gelecek. Onları buraya yerine hazırlayacak ve koyacaklar. Her bir, e, yeni eşya koyduğunuzda, duvar yaptığınızda, foundation yaptığınızda mutlaka bu elemanları çağırmanız gerekiyor. Evet, burası da oldu. Tamam. Şimdi restoran bölümüne git diyor. Burayla ilgileneceğiz. Şunu bir kere buradan çek diyor. Sürükleyip buraya bırakıyoruz. Bırakamadım. Şimdi bıraktım. Şimdi burada bize başka bir görev verecek. Bu görevde diyor bu duvarı kırman lazım ki diyor geniş bir mutfak olsun diyor. Elde edelim diyor. Haklı. Onun için de buldozeri kullanıyoruz. Burada çeşitli zon alanları var. Şu alanı sil diyebiliriz. Ee, her şeyi sil diyor. Onun için buradan bir duvarı seçiyoruz. Burayı silsin diyoruz. Hemen o elemanlar girip burayı kıracaklar şimdi. Evet, baltalarla geliyor. Şunun gelişi hiç hoş değil ama bakalım şöyle yakından bir bakalım. Ne yapacaklar?
O one shot. Güzel. Şimdi buranın da temizlenmesi gerekiyor ama daha önce yapmamız gereken şey burayı bizim mutfak olarak belirle-, belirlememiz gerekiyor. Belirtelim hemen. Şu alan diyor. Shift'e basılı tutuyorum. Mutfak olacak. Bu alan zaten restorandı ama bu, bu alan mutfak. Şimdi bu şuraya bir tıklıyoruz. Ee, restoranda bir menü yok. Onun için şuradan bir menü hazırlamamız gerekiyor. Şimdi menü hazırlarken de şuraya tıklayacağız. Ee, bizim müşteri portföyümüz şu. Backpacker'lar, sportiler, sunbather'lar, business'lar, brat'lar, e, upper class'lar. Upper class'ın ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde yüksek sosyete herhalde. Öyle olsa gerek. Şuraya tıklayınca yemeğimizi belirleyeceğiz. Diyor ki senin oraya diyor daha çok sportif ve backpacker'lar geliyor diyor. Onun için diyor onlar da diyor e, pea soup'tan hoşlanırlar diyor. E, Onu koy diyor. Evet, bunu koyduk. Mesela sportileri şu kadar çekebilir bu. E, sunbather'ları çok çekmez bu. Cazip gelmez. Bunlar eksi puan verebilir bunlar gelirse otelimize. Ona göre dikkat edin. Buraya da mesela sportilerin, sunbather'ların hoşlanacağı yeni menüler koyabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda orası açıldığı zaman. Evet, şu anda bunu yaptık. Menüyü yerleştirdik. Şimdi buraya yeni elemanlar almamız lazım. Mutfak olduğu için burası diyor. Hemen o elemanları alalım şuradan. Bize ne gerekiyormuş? Şu alanın şeyleri gerekiyor. Tamam. Evet. Bir tane bundan. Nereye koyuyoruz? Buraya koyuyormuşuz. Tamam, güzel. Bunu nereye koyuyoruz? Onu da hemen yanına koyuyormuşuz. Güzel. Şu buraymış. Okey. Bu burası. Bu şurası olsa gerek. Güzel. Bu arada R'ye basarak e, yönlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burası da oldu. Şimdi burayı da elemanlar gelecekler. Aynen. O elemanlar tekrar gelip bunları buraya yerleştirecekler. İşte geliyorlar. Elemanları göndermediğimiz iyi olmuş. Ama tabii iki iki getirecekler olsun. Ee, şuradan hızlandıralım.
Evet, bunlar halloldu. Şimdi halloldu mu? Halloldu bence. Evet. Yeni görev. Eleman almamız gerekiyor değil mi? Bir tane şef. Mesela bunun attributları güzel de benziyor. Bu neymiş? O Mid Master'mış. Bence ya bir tane alalım şimdi, zaten oyunda. Şefi buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Mutfak burası çünkü. Diğer eleman da garson. Bu iki puanmış. Hadi bu pozitif falan filan diyor. Bunu alalım. Buraya koyalım. Ve böylece burası bitti. Bir level up aldık herhalde. Aynen. Yeni bir alan yaratmamızı istiyor. O da bir merdiven koymamız gerekecek. Yapılarımız buradaydı. Merdiven çeşitleri var. Şu anda şu mesela sıfır e, mücevher var. E, bunda da dört tane diamond var. Biraz pahalı ama müşteri deneyimi e, puanı önemli olduğu için bunu yaptım ve gelip adam şimdi şunu yapacak. Evet, page up ve page down'la katları çıkabiliriz. Mesela page up yaptığımız zaman bir kat yukarı çıkıyoruz. Böylece bir kat aşağı iniyoruz down'la. Şimdi yukarı yaptım ve benim burada bir foundation yapmam gerekecek büyük ihtimalle. Şu elemanı yollasam mı acaba ya? Hayır, yollamayalım. Bizim foundation yapmamız gerekecek. Şu anda hemen seçiyoruz ve şuraya bir bölüm yap diyor. Şu alanda istediğiniz kadar bölüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı çıkarmaz. Evet, şimdi elemanlar gelip burayı evet yapacaklar. Hemen bunu hızlandıralım. Aslında altılıyı çağırsaydık daha iyiydi bence. Yani daha hızlı ilerlerdi. Duvarlarda yapılıyor. Tabii bunlar yapıldıktan sonra bir de boyama işlemi var. Ee, kapı koymamız gerekecek. Ya da alanı duvara yıkıp alanı açmamız gerekecek bir sonraki şey için, bölüm için. Şurayı mesela açık tutabiliriz. Buralara odalar koyabiliriz. Değişik şeyler yapılabilir. Tabii bu sizin e, hayal gücünüze kalmış.
Ben diyor yeterince tamam bunları yollayabilirim ben. Yeterince diyor yardım ettim sana diyor. Hadi bundan sonrası sende diyor. Yani bundan sonrası sizde <laughs> arkadaşlar. Ee, tekrar kasamı bir elleyeyim bakalım. Isı ne derecede? E işte idare eder. Yani kasa ısınıyor. Laptop hayli hayli ısınır. Onu söyleyeyim. Oyun güzel. Yani kötü bir oyun değil. Gayet güzel, keyifli vakit geçirebileceğiniz bir oyun olarak görüyorum ben. Alınabilir bir oyun bana göre. Benden bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bu arada beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.